Arkadaşlar selamlar, ben Özgün.
Ben Behlül.
Bugün sahildeyiz. Behlül'le birlikte size Mecanik'in montunun incelemesini yapacağız. Daha önceden Behlül'de görmüştüm. Ben de çok beğendim. Özellikle yağmurlu havalarda ve yağışın çok aşırı olduğu havalarda, soğuk zamanlarda bizi koruyacak bir monta ihtiyacımız vardı.
Aynı zamanda taktiksel tabii ki.
Hem taktik hem de soğuk ve yağışlı havalara karşı koruyucu bir mont kutu açılışı ve incelemesi yapacağız şimdi. İstersen fazla konuşmadan direkt kutumuzu açalım.
Evet, kutuyu açalım.
Şöyle turuncu bir kutuda geliyor. Bize Canik tarafından gönderildi. Parasını verip kendimiz aldık. Halk Knife sponsorluğunda yapıyoruz yine videomuzu. Şöyle hemen.
Kutu tabii oldukça büyük.
Ama sürprizli. Neden sürprizli?
Olabilir.
Çünkü bir tane değil aslında iki tane mont aldım ben.
Oo.
Şöyle kutuyu gösterebiliriz. Evet. Ben gri ve tan renk tercih ettim. Mevcuttaki kampanyada siyah montlarda çok bir indirim yoktu. Ben de indirimin fazla olduğu montları tercih ettim. Hemen şöyle kutumuzu artık koyabiliriz. Hangisinden başlayalım?
Gri daha hoşuma gitti benim.
Gri. Tamam. Evet. Şöyle gösterelim isterseniz. Alpha serisinin Ace TaktikMont diye X-Large açık griyi tercih ettik. Hemen bunun bir
Şurada.
evet poşetinden çıkaralım.
Birlikte. Böyle tutayım, sen çek.
Evet, mont bu.
Malzemesi gayet güzel.
Malzeme çok güzel. Sen 2X large'ını kullanıyordun.
Evet.
Ben X large tercih ettim. Biraz da zayıflamak istiyorum açıkçası. İşin özü X large'ı bu yüzden tercih ettim. Bir giy mi bro?
Bence giy.
Evet.
Hemen bakalım.
Tamam. Şimdi aslında Behlül daha hakim bu monta. Kaç senedir kullanıyorsun?
Benim 2,5 sene oldu aşağı yukarı.
2,5 senedir aynı mont değil mi? Bu arada şöyle bir bak.
Aynı mont, evet. Birebir aynı mont.
Herhangi bir fark yok.
Yok.
Hemen şu etiketi çıkarıyorum ben. Oo. Bu arada bu şekilde kullanıyoruz değil mi bunu?
Evet. Evet. İstersen eline geçirebiliyorsun. İşte sıcak olduğunda katlayıp içine de atabiliyorsun.
Evet.
Hemen istersen burada da şeyi de gösterelim. Şöyle saatinle beraber burada saat bakmak için bir pencere de var.
Aa, süper.
Bu tamamen saat kullanımıyla alakalı. İstediğin zaman buradan tabii cırtlayıp oraya erişilmeyecek hale de getirebiliyorsun veya biraz daha geride kilitleyip saatini de görecek hale yapabiliyorsun.
Evet. Şöyle yapabilirim. Şöyle çekeyim ben. Biraz daha kendime.
Tabii saat olduğunda biraz daha rahat oluyor orası ama saat olmadığında biraz daha aşağı düşüyor tabii ki.
Evet. Tamam. Montun üzerindeki bölümlerden istersen bahsedelim.
Evet.
Direkt saat kısmından ve elimizi direkt taktığımız kısımdan bahsettik. Hemen şurada bir tane.
Üstünde hemen bir küçük göz var. Oraya telefon konulabilir veya çakı vesaire konulabilir.
Evet. Bu arada bayağı büyük. Bak elimi bayağı İçerisine koyabiliyorum. Farklı materyaller böyle eğer uzunlamasına koyacaksanız bayağı bir burada muhafaza alanı var. Evet. Burada aynısı yok.
Üstte bir tane daha var.
Evet, şurada bir kısım var. Burada da yine bak elim bayağı giriyor.
Evet, bayağı geniş bir alan var yani ikisinde de.
Yani
Üzerinde de hemen patch konulabilecek bir alan var. Cırtlı dişi.
bu arada şöyle bir uzaktan isterseniz göstereyim size. Bu şekilde duruyor mont. Ben bayağı beğendim ya. Yani kalıp olarak bence tam oturdu.
Mont güzel, ben çok memnunum.
2X large normalde aslında çok da dar olmamıştı ama boydan dolayı biraz uzun oldu. Bu yüzden X large tercih ettim. Burada bir kısım var. Patch yapıştırmak için galiba, değil mi bu?
Evet. Orası patch yapıştırmak için. Aynı zamanda burada hani şey de yapabileceğin molle sistem var.
Molle sistem var.
Oraya bir hani acil durum ekipmanı koyabilirsin. İşte turnikeni falan bağlayabilirsin duruma göre.
Evet. Başka?
Burada da benzer şekilde bir cep ve yine hem patch sistemi hem molle sistemi var.
Aynı ebat, aynı büyüklük burada da kullanılmış.
Bu arada ben bazen mesela dışarıda çalışacağım zaman kalem falan da tutturuyorum mesela. Öyle de kullanılabiliyor oralar.
Olabilir. Evet, olabilir.
Göğüste de keza benzer şekilde iki tane büyük alan var. Buralara da patch yapıştırılabilir.
Evet.
İki tane de karşılıklı cep var göğüs kısmında.
Bak şimdi ne fark ettim biliyor musun?
Evet.
Şimdi buna elimi soktum.
Evet.
Bunda sanki bir şey yok. Ama var mı?
Onda var. Bu tarafta var.
Şimdi buna elimi soktum. Burada ekstra bir bölme var. Yani sanki bir şey sıkıştırabiliyoruz buraya gibi.
Orada iki şarjör takabileceğin, hatta 3 şarjördü galiba.
3 şarjör.
3 şarjör konulabilecek bir nasıl söyleyeyim onu, bant var.
Alan mı var? Bant var, evet.
Bant var. Bu sayede şarjörlerinizi buraya yerleştirebiliyorsunuz.
İçte herhangi bir şekilde bir şey gözükmüyor arkadaşlar.
Evet.
Yani herhangi bir ekipman koyduğunuzda, şöyle açtığınızda hiçbiri gözükmeyecek. Tamamen iç cepler içerisinde muhafaza edebileceğiniz alanlar var. Bu güzel.
Bu arada göğüs ceplerinde ekstra bir özellik daha var. Farkındaysanız iki tarafında şey var, fermuar var. Bu sayede eğer hani bir kolluk kuvvetiyseniz çelik yelekle veya teçhizatla giydiğinizde dış kısımdan da erişim sağlanabiliyor bunlara.
Evet. Evet. Diyelim ki bir hücum yeleği, bir vest giydik. Ön tarafımız tamamen kapalı. Yandan cebe erişmek istedik. Hemen şuradaki ceplerden erişebiliyoruz. Gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde. Cepler de bayağı büyük. Yani içerisine koyduğunuz mühimmat ya da ekipman ne kadar fazla olursa olsun rahat bir şekilde elinizi içerisine götürüp hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz.
Evet.
Bu güzel.
Evet.
Bu arada iki taraftan da erişim nasıl sence? Ben mesela koltuk altları biraz daha zor hani buldum ama ekipmanla tabii ki çok daha rahat olacaktır.
Şöyle yani ya böyle çok iri bir cüssem yok. Çok kaslı da değilim. Gayet rahat, hızlı bir şekilde erişebiliyorum. Hatta özellikle hücum yeleği giydiğimizde bu cepler açık olursa erişim daha da kolay olur diye düşünüyorum, eğer düşmeyecek bir şeyse.
Olabilir, evet. Ama şeyleri, ipleri çok kısa değil.
Değil.
Gayet hani rahat tutup çekilebilecek vaziyette.
Değil, şöyle.
Bu arada şeyler de çok rahat, hani takılma vesaire yok.
Aynen fermuarlar gerçekten çok iyi. Hoşuma gitti.
Yani yüklü olmasa bile boşken bile çok rahat açılıp kapanabiliyor fermuarlar.
Evet. Peki bir tabanca gizli taşıma yapıyoruz ya da bir personel olarak bu montu tercih ettiğinde arkadaşlar dış taşımayla birlikte kullanabilir mi?
Evet. Evet. İstersen önünü kapat, onu da göstereyim. Şurada fermuarlar görüyorsunuz arkadaşlar. Bu fermuarlar aslında tabanca taşımak için. Şurada bir cırt var. Bu cırtı çektiğinizde silaha hızlı erişim.
Aa, süper. Cırt dediğin şurası mı? Şu mu?
Şu kısımdan tutarsan çok daha rahat olur.
Şu mu?
Evet, cırtı tut çek.
Aa, evet. Tabanca alacağız. Çektik, aldık hemen.
Evet, tabancaya hızlı erişim sağlanabilir.
Çok iyi ve fermuar çok iyi kayıyor.
Fermuar çok rahat açılıyor.
Ve bu direkt ele, mesela şu an bakmıyorum herhangi bir şekilde. Bir olayla karşılaştım, hızlı bir şekilde çekip direkt kullanabiliyorum. Tekrar fermuarı kapattım.
Evet.
Tabanca burada kaldı.
Şunu söyleyeyim. Normalde şu da aynı işe yarıyor. İstersen parmağını takıp buradan da çekebiliyorsun.
Evet.
Ama şuna ben çok güvenemedim. Hatta bendeki elimde kaldı burası.
Evet.
O yüzden fermuardan tutup çok daha rahat çekilebilir.
Şu malzemeyi göstereyim. Ya buradan tutup çekeceksiniz ya da şu kısımdan. Tekrar fermuarı şöyle kapatayım. Tekrar göstereyim. Şuradan tutup hızlı bir şekilde burayı açabiliyoruz.
Personellerde de buna benzer montlar var. Aşağı yukarı aynı sistem bu arada.
Evet.
Şunu da göstermek istiyorum. Bunun içerisinde bir şurada şey var. Mekanizma var. Bu mekanizmayla da bunu sabitleyebiliyorsunuz. Yani eğer görevliyseniz, açık taşıma kullanacaksanız buradan silahı açık vaziyette bırakıp sadece burayı bantlayıp kullanabilirsiniz.
Evet. Erişim gerçekten çok kolay olmuş.
Evet. Ya bir Kydex kılıfla vesaire biraz yüksek bir kılıfla çok rahat taşınabilir.
Aynısı burada da var zaten.
İki tarafta da var.
Aynen.
Sağlak veya solaklar için aynı sistem yerleştirilmiş.
Bir de benim hoşuma giden kısımlardan bir tanesi, ya göğsü şu malzeme, yani şunun şuraya takılıyor olması gerçekten çok hoş, rigid bir duruş sergiliyor.
Evet.
Yani net mont çok güzel oturuyor.
Kesinlikle.
Omuzlara da değinecek olursak, eğer kalıplı arkadaşlar varsa montu almaktan çekinmesin. Çünkü üst kısmı gayet gayet güzel ve geniş.
Nispeten omzum bir tık geniş ve genel olarak mont seçimi ya da dış giyim seçiminde zorlanıyorum. Ama bu montta herhangi bir problem yaşamadım. Canix Store'a gidip denemedim zaten bu montu. 2X large Behlül'de vardı. Direkt 2X large üzerinden kendi kafamda hemen bir hesap yapıp X large'ın da üstüme oturacağını düşündüm. Ölçülerine baktım Canix Store üzerinden direkt satın aldım. Ve gayet de güzel oldu. Şimdi gri bitti. İstersen bir de tan rengi deneyelim.
Son bir şey daha göstereceğim.
Olur.
Boyun kısmında da bir yağmur vesaire olduğunda bir kepi var.
Aa.
İsterseniz de buradan kepi açık yağmur durumunda kullanabiliyorsunuz.
Güzelmiş. Bunu ben görmedim mesela. Sende de görmedim.
Ben sürekli kullanmadığım için onu hani yağmurlu havalarda daha farklı montlarım var. Onları kullanıyorum ama üzerinde bu var. Yağmur yağmaya başladı. Kafanı kapatmak istiyorsun. Hemen açıp onu da kullanabiliyorsun.
Gayet güzel. Hemen istersen bir tan renk deneyeyim.
Tamam.
Özellikle çoğu ekipmanım tan renk. Tan rengi de çok beğenerek aldım. İndirimin onda da olması çok hoşuma gitti açıkçası. Evet.
Şöyle.
Hemen açalım. Tan renk de çok hoş ya. Hemen yine şuradaki ipimizi çıkaralım.
Alayım ben onu da.
Şöyle vereyim brocum. Uf, tan renk böyle ateş ediyor ya.
Tan renk bir tık daha küçük gibi gözüktü gözüme nedense.
Ya aslında şöyle, ilk kargo bana ulaştı.
Renk yanılsamasından mı?
Ben dedim ki herhalde Canix Store tek bir tane gönderdi dedim. Muhafaza edilerek kutu içerisine konmuş.
Hı hı.
Görsel olarak küçük gözüküyor ama üzerine giydiğinde gerçekten aslında tam ebat. Aynı.
Ne?
Bu sefer bunu şöyle içeri doğru kıvıralım.
Evet.
En azından böyle de bir gösterelim montu. Nasıl durduğunu da görün arkadaşlar.
Bu arada bir ayrıntıyı unuttum. Şimdi tan renginde gözüme çarptı. Kolunu kaldırırsam şeyi göstereyim. Koltuk altlarında da şöyle pencereler var. Hava sıcak olduğunda biraz daha ısındınız veya terlediniz. Biraz daha rahatlamak istiyorsunuz. Koltuk altlarında da iki tane pencere var. Bu sayede biraz daha sıcak havalarda da aynı montta kullanabilirsiniz.
Burada da var.
Yani tabii baharlık değil bu.
Evet.
Kışlık bir kıyafet açıkçası ama bir tık hani sıcak oldu veya işte efor sarf ettiniz, terlediniz.
Evet.
Koltuk altı açıp daha rahat kullanabilirsiniz.
Ben çok sevdim ya.
Ben çok severek kullanıyorum.
Tek eksik, bu da ya aslında eksik değil. Taktik montlarda çok da ihtiyaç duyulmuyor ama tek eksik şurada bir hani evet yani şuradan erişebileceğim bir cep olsaydı en azından hızlı bir şekilde telefonumu ya da işte sigara kullanan biri varsa hızlı bir şekilde iç cebe koyup kullanabilirdi.
İç cep.
Ama o da eksik değil aslında, montun farklı özellikleri olduğu için orası kullanılamayacağı için tercih etmemişler böyle bir şeyi.
Tabii. Evet.
Ama onun dışında mont çok güzel.
Bu arada hani telefon veya cüzdan için ben şuraları çok fazla kullanıyorum. Bu iki bölümü çok fazla kullanıyorum.
Evet.
Özellikle mesela kışın eldivenle vesaire şeylere erişim, ceplere erişim çok daha rahat oluyor.
Evet ya ben şu cebi ne için kullanırım? Mesela çakı olarak buraya mesela koyup direkt kullanabilirim.
Evet.
Evet yani şuradan çıkarıp direkt buradan alıp çakımı direkt kullanabilirim hızlı bir şekilde.
Evet.
Telefon, cüzdan şuralara özellikle konulabilir.
Olabilir.
Personel arkadaşlar çokça zaten şuraları evraklarla ilgili hem de kalem koymayla ilgili kullanıyorlar.
Evet.
Bu montlar da tercih edilebilir bu tarz kullanımlar için. Şunu çıkarayım, bir tamamen fermuarda kapatıp bir göstereyim. Şunu tutar mısın?
Hatta hemen şöyle şey yapalım. Şuraya.
Aa, okey. Bir bunu hemen. Fermuar çok güzel kayıyor bu arada. Herhangi bir problem yok.
Takılma vesaire.
Evet. Ya genellikle şöyle gezeceğim.
Tabii.
Genel olarak iyi. Rahatım yani montun içerisinde hareket ederken de bir hareket kısıtım yok arkadaşlar. Ben sevdim. Uzun süre kullanacağımı düşünüyorum. Sen zaten 2,5 senedir kullanıyorsun.
Ben evet.
Bir problem yaşamadın zaten.
Hiçbir problem yaşamadım. Sadece dediğim gibi şu ipler bende çıktı. İki tarafta da çıktı. Ben bunları ara ara kullanıyorum.
Evet.
Bunlar çıktı ama şuradan çekip kullanmak da gayet rahat. Fermuar hani buradan çektiğinizde de bir takılma vesaire olmuyor.
Yani özelliğini yitirmedi. Yine onun kopması bir şeyi değiştirmedi.
Evet, evet.
Güzel. Evet, sizin de aklınıza takılan özellikle Canik Mont'la, Mekanik Mont'la ilgili sormak istediğiniz bir şeyler olursa YouTube yorumlar kısmından bizlere ulaşın. Behlül zaten konuya çok hakim. Ben de yeni kullanıma başladım. Yağmur geçirgenliğiyle, su geçirgenliğiyle ya da sıcak tutmasıyla ilgili geri bildirimleri yorumlar üzerinden yapıyor olacağız.
Bu arada şunu da hemen ek not olarak belirteyim. Hani ben karlı havada da kullandım bunu.
Hı hı.
Aşırı yağmurlu havalarda da kullandım. Herhangi bir su alma veya ceplerine su girmesi gibi bir durum açıkçası yaşamadım.
Olmadı. Sende siyah rengi vardı.
Evet, bende siyah rengi var. Ama birebir aynı. Hiçbir özellik farkı yok.
Haki, gri, tan, siyah.
Evet.
Bir de lacivert rengi mi var? Bildiğim kadarıyla.
Yok, 3 renk var bunda.
Bunda 3 renk mi?
Evet. Varsa da ekstra buraya not olarak ekleriz.
Evet. 4 renk. Haki, gri, siyah, tan. 4. Bildiğim kadarıyla 4 renk var.
Olabilir, olabilir.
Alternatif varsa zaten tekrardan yorumlar kısmından sizlere iletiriz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olup videoları izleyip yorum ve beğeni atmayı unutmayın.
Abone olmayı da unutmuyoruz arkadaşlar.
Evet. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.